Merhaba arkadaşlar, öncelikle merhaba. Uzun zamandır e, bir on günlük bir kısımda video atmadım. İşler çok yoğundu. E, vakit bulamadım. E, özür diliyorum şimdiden sizlerden. Vakit buldukça e, yine sizlerle beraber olmaya çalışacağım. Bugün e, çiftliğin bahçesinde yağmurlama hattı döşedik. E, burada reygras ektik çiftliğin bahçesine. Hem e, güzel bir görüntü almak için hem de e, hani ot da çıkarsa tabii seviniriz. Hayvanlarımıza biçip bunu verebiliriz. E, küçük e, hayvanlarımız var. İşte buzağlar falan oluyor. Onları içine koyabiliriz. Onun için buraya reygras ektik. Ve e, bugün de yağmurlama hattını döşedik. Faaliyete geçti. E, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Gittiğimiz alan küçük bir alan olsa da arkadaşlar, e, az önce de söylediğim gibi asıl amacımız e, güzel bir görüntü. İnsanlar çiftliğe geldiğinde güzel bir görüntü gözlerine hitap etsin. E, bizim de öyle. Gözümüze güzel bir görüntü hitap etsin. Çöplükten, pislikten uzak olsun arkadaşlar çiftliğimiz. Yeşil bir görünüme sahip olsun diye reygras ektik. Tohumlar da bitiyor. Hemen size de şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bitmeye başladılar. Ee, burayı neden yağmurlama yaptık peki? Bunun da cevabını verelim arkadaşlar. Şimdi bakın görüyorsunuz. Yağmurlamayı düşürdükten sonra tohumlar hemen kendini göstermeye başladı. Hepsi bir anda çıktı. Burayı salma sulama yaptığınızı düşünsek, salma sulamada bu kadar verim alamazsınız. Şu anda çiftliğimizin içinde de yem dağıtımı yapılıyor hayvanlara. Yem saatindeyiz. Bulunduğumuz bölgedeki arazilerde taş yoğunlukta arkadaşlar. Burada çok fazla taş var. Haddinden fazla taş var. Öyle söyleyebilirim. Bunun e, zararı şu şekilde. Traktörle e, burayı biçerken biçme aracınıza zarar verebilir. Tamburlu biçmeler var mesela arkadaşlar. Onlarla biçim yaparken taş fırlatabilir. Bıçakları zedeliyor ve e, kısa zamanda da makineyi parçalayabiliyor bu taşlar. O yüzden biçim yapmadan önce hepsini olmasa da şu büyük taşları, özellikle de şu büyük taşları arkadaşlar buradan temizlemeye çalışın. Suyumuz Ee, ana hattan bir sondajımız var. Oradan geliyor yetmiş beşlik borularla burayı üç adet tabancayla suluyoruz arkadaşlar. Tabancalarımız ee, yaklaşık yirmi beş metre atıyorlar. Bunların isimleri Bereket iki A. Size de şöyle göstereyim. Bunların da ayarları var yine. Bu şekilde atıyor. Burada şurada bir görmüş olduğunuz gibi bir ayar kısmı var. Bunu ileriye doğru yükselttiğinizde suyu daha fazla püskürtüyor. Aşağıya doğru aldığınızda püskürtmeden direkt ileri vuruyor arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şurada bir e, dönme ayarı var arkadaşlar. Bunları buraya sabitlediğinizde şuradaki tabanca şuraya kadar geliyor. Burada bu buna engel oluyor ve duruyor. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıyeten mesela şu anda yavaş bir şekilde döne döne gidiyor kendiliğinden. Şimdi iyi izleyin. Hızlandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu kolayca şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Daha büyük tabancalarımız da var ama buradaki alanımız küçük olduğu için büyük tabancalar burada iş görmüyor. Büyük tabanca her zaman iyi değildir. Ee, alan küçük olduğunda küçük tabancalara ihtiyacımız oluyor. Büyük tabanca olduğunda arazinin dışına atıyor suyu ve e, hiçbir işte göremiyorsunuz. İyi bir verim alamıyorsunuz büyük tabancadan bazen. Büyük tabancaları büyük arazilerde en azından e, altı dönümlük altı dönümden daha fazla arazilerde kullanmamız gerekiyor. Buradaki alan çiftlikte kullanmadığımız alan olarak duruyor arkadaşlar. Arazimizin yani çiftliğimizin e, kurulduğu alan yaklaşık on iki bin metrekare. Bu alanın ekildiği yerde yaklaşık üç bin metrekare falan diyebiliriz. Hatta iki bin beş yüz metrekare de diyebiliriz. Çünkü oldukça küçük. Burası da boş kalmasın diye ektik burayı da. Şurada samanlarımız var. Geçen yıl e, hasat zamanında haddinden fazla saman aldık. Ve şu an hala harman zamanına yaklaştık. Hala bitiremedik. İçeride e, yine samanlarımız var. Onlar bitmek üzere. Ondan sonra buraya geçeceğiz ama yine harman zamanına kadar bu samanları bitiremeyiz gibime geliyor. Tohumu elle septik arkadaşlar. Mivzerle ekmedik burayı. Ee, biraz da az septik. Yine de iyi çıkmış bence. Siz de görüyorsunuz.
Tohum az serpmemize rağmen yine de az çıktı. İşte duman da orada inceliyor, görmüş olduğunuz gibi. Suyunuzun basıncı fazlaysa önlemler almanız gerekiyor. Ne gibi önlemler almanız gerekiyor? Arkadaşlar su, suyun basıncı fazla olduğundan, şunlar plastik olduğu için şu buradan geliyor su ve bunu yatırıyor. Kırabiliyor bu boruları. Ben şöyle bir demirden böyle bir ayak yaptık. Bunu satanlar da var ama yaklaşık en ucuz fiyatları üç yüz dört yüz gibi fiyatlardan bahsediyorlar. Ben açıkçası parayı vermek istemediğimden böyle bir şey yaptık. Kendi kaynak makinemiz de var. Demirlerimiz vardı. Hurdacıdan da hurda demir aldık. Bunun gibi bir şey yaptık. Bir de e, buraya tahta, şu abotları tahtaya sabitledik arkadaşlar. Çünkü şöyle yan yatmasın diye. Hani bunun e, basın, basım alanı daha kısa. Ama buraya tahta koyduğunuzda görmüş olduğunuz gibi daha da büyüyor. Böyle bir şey yaptım. Kendini fazla sarsmıyor. Su basıncı fazla olduğundan bu bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor, bir ileri bir geri derken istediğiniz gibi sulama yapamıyorsunuz. Tabancayı da kırabilirsiniz. O yüzden e, on bahsettiğim gibi önlemler almanız gerekiyor e, yağmurlama sulamada. Ekim dönemlerinde, yani bu tohumların ekim döneminde yonca olsun, mısır olsun çok yoğunluk, e, çok fazla işimiz vardı. Onun için de e, reygrası ekmemiz biraz e, uzun sürdü. Yani uzun sürdü derken e, bayağı bir geç kaldık reygrası ekmekte. Onun için de daha yeni yeni çıkmaya başladı. E, çıkmayaz diyenler oldu. Geç kaldınız diyenler oldu. Ama işte yağmurlamanın faydası da burada. Geç bile kalsanız yağmurun faydası çok büyük gerçekten. Buraya yağmurlama olmasa, salma sulama yapsanız burada bu tohum çıkmayacaktı. Haziran ayına da girdik. Havalar iyice sıcak olmaya başladı. Şu an güneş de görmüş olduğunuz gibi tepemde yine seyrediyor. Güneşin çıkmasıyla ben de yine biraz karardım. Görmüş olduğunuz gibi bayağı ten rengim değişti diyebilirim. Güneşin faydası tabii ki çok. İnsanlara da çok fazla faydası var. Toprağa da faydası var. Ee, ekinlere faydası var. Her şeye faydası var. Yine yağmurlamanın bir faydası da yazın çok sıcak havalarda e, geliyorsunuz. Bu yağmurlamanın altında bir iki tur atsanız hemen serinliyorsunuz. Yağmur yağmış gibi. Çok güzel oluyor. Biraz ıslansanız da insan ferahlıyor gerçekten.